Çok güzel düşünülmüş bir şey.
Halka hizmet vermekten mutlu olduk.
İnşallah Altınova daha önce de ilk başlarken söylediğimiz gibi hem Türkiye'de hem dünyada tanınan bir marka şehir haline gelecek dedik. Gelmek üzere yolda devam ediyoruz ama epey bir mesafe kat ettik. Altınova'da koyulan her taşta, her tuğlada, her harçta sizlerin de emeği var. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Haklarınızı helal edin diyorum bu konuda.
Çok güzel günlerimiz geçti. 2009'da ben buraya geldiğimde, şimdi 2023'te Altınova tanıyamayacak tam bir altın şehir oldu yani. Başkanımızı kutluyorum yani bu başarılarından dolayı.
Altınova'ya hizmet eden insanları burada toplamak, bir araya getirmek, onlara plaket, bunu düşünmek çok büyük bir incelik. Metin Bey'e çok teşekkür ediyoruz.